Selamlar, ben Burak. Yeni ev vlogumla karşınızdayım. Uzun zamandır benden istiyordunuz ve efsane bir ev haline getirmeyi başardık. Burası...
Abi, abi bozuldu abi. Abi bozuldu.
Yeşil mi gitti?
Gitti abi.
Oğlum bu niye böyle yapıyor baksanıza.
Ne oldu ya?
Ne oldu?
Baksana oğlum.
Neden öyle?
Abi gel, geldi gitti şu anda.
Niye öyle yaptı?
Ya ne yapıyor ki bu?
Bak bir geliyor bir gidiyor.
Heh, oldu, oldu.
Hah, oldu mu? Tamam arkadaşlar, şimdi ev vloguyla karşınızdayım. Az önce şekilli şukulu girişimizi yaptığımıza göre ev vlogumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arka planı biliyorsunuz, evin girişi zaten. İçeride göreceğiniz acayip şeylerden lütfen korkmayın çünkü hala inşaat halinde. Bu videoyu çok istiyordunuz biliyorum, şu an kör oluyorum. Uzun zamandır bu videoyu çok istiyordunuz. Bu ev içerisinde dünyada görme...
Işık şey yapıyorum sana.
Bir baksana işe yarıyor mu? Bu evin içerisinde daha önce dünyada hiç yapılmamış endüstriyel teknolojiler de göreceksiniz. Yavaştan evin girişiyle başlayalım. Tabii ki burada bizim bozuk para serimizde kullandığımız el arabamız var.
Emektar.
Vazgeçilmezimiz.
Arkadaşlar buradaki kalabalığı falan şimdilik görmezden gelin çünkü hala taşınma süreci devam ediyor. Evimizin girişinde böyle bir şey var. Bir şey var.
Ben yapmıştım.
Bunu Kızıl yapmıştı yeni yıl için.
Mebişko Bella vardı burada, hatırlarsınız.
Bu evde dört kişi yaşıyoruz. Kızıl'ım, ben, Çato ve Taloş'um var. Biz hep beraber yaşıyoruz burada. Şimdi hepimizin evlerine ve stüdyolarını göreceksiniz zaten.
Evlerine mi?
Evlerine mi?
Ha, değil mi?
Hepimizin ayrı evi mi var?
Size haberiniz yok.
Hepimizin yeri.
Bozuk parayla, bozuk parayla ev aldım size. Hepsinin odalarını şimdi göreceksiniz. Bu giriş, bu da bizim daha yerleştirilmemiş çok özel bir teknoloji var. Burada özel bir kalem var bunun için arkadaşlar. Ya buna yazı yazıyorsun. Sonra buradaki ışığı bir yakıyorsun. Her şey karanlık oluyor. Hiçbir yazı gözükmüyor. Toplantılarımızı falan bunu aşağıda yapacağız. Aşağı benim odama birazdan gideceğiz. Bu arada efsane vloglar için kanala abone olmayı ve bu videoda like atmayı unutmayın. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. dört yüz bine ulaştık. beş yüz bine de adım adım gidiyoruz. Çok sağ olun. Şimdi videoya devam edelim. Şimdi girişten başlayalım. Burası hiçbir amacı olmayan yer. Yani buranın hiçbir amacı yok.
Hol.
Hol aslında. Buradaki en kritik detay
Benim odam. Evet.
aşağı kata <laughs> aşağı kata geçiş. Bunu birazdan göreceksiniz zaten. Bunu ben kimsede görmedim daha evinde kaydırak ama video içinde deli şeyler göreceksiniz.
Ben de görmedim.
Öncelikle Çatom'un odasından başlayacağız. Direkt kaydırakla benim yanıma acil gelmesi gerekebiliyor. Buradan direkt kaydırakla kayıyor.
Benim için yapalım.
Abi sırf onun için yapıldı. Çatom buyurun.
Açılmıyor. Kapı açılmıyor.
Geri git. Talha Lan orası.
Tamam gel gel.
<laughs>
Gel. Hoş geldiniz benim odama. Burada gördüğünüz gibi kıyafetlerim, yayında giydiğim güzel güzel cicili bicili şeylerim mevcut. Burada X'lerden gelen oyuncu koltuğum mevcut. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok beğendim, mükemmel. Sonrasında rengi çok güzel,
Rengi falan ha bunun. Bu rengi
Fosforlu fosforlu çatoya
hayran kaldım.
rengi bayağı güzelmiş.
yansıtmış.
Bu da muhteşem özel tasarım masam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekipmanlarım burada ve tabii ki de evin rentekarcısı olarak da bütün anahtarlar, anahtarlar ben.
<laughs> Üç arabanın tofaşımız da orada.
PlayStation'ım var. Burada ekipmanlarımız var. Bu tabii ki de annemle halamın bana yolladığı özel ballı tarçın. Daha kullanmaya vakit olmadı.
Bıraksana çocuğun çekmecelerini.
Ne yapıyorsun?
Donlar nerede?
Burada da onlar. Ya bırak.
Arkadaşlar bunu Çato'ya yılbaşında ben aldım.
Hayır.
Çağatay'ıma özel kreasyonuyla aldığım don. Bu Ha.
Ama seninkini de ben göstereceğim şimdi.
<laughs> Burada banyosu var. Her odada burada banyo var arkadaşlar. Herkes istediği gibi yiyip içip sıçabiliyor rahatlıkla. Burada da Taloş'umun odası var. Taloş'um odana göster bakalım bize. Odana gösterin.
Odana göstersin ama.
Odana değil.
Alanda burası giriş.
Giriş buradan giriliyor.
Buradan giriliyor.
Çok bir özelliği yok. Burada benim bilgisayarım var. Burada da Kubilay abinin bilgisayarı var. Aha.
Arkadaşlar bu da ters ışıkta kalan Kubilay balonu. Burada böyle montajları yapıyor o da.
Kanaldaki harika videoların hepsi buradan çıkıyor arkadaşlar.
Harbi bak bu iki emektar sayesinde bu bilgisayarda çıkıyor her şey. Arkadaşlar burası evin beyni aslında. Bütün gördüğünüz videoların çıktığı nokta burası. Çekim yerleri değişiyor ama montaj yerleri yüzde doksan dokuz burada oluyor. Arkanızda da hemen bir adet balkon var. Bu balkonun bir özelliği var. Bu balkona çıktığınızda buradan Çato'nun orasına geçiş var.
Hop, o geçişi ben kapadım. Hadi bakayım.
Alttan geçerim.
Evet, alttan geçeyim.
Buradan Çato'nun orasına bağlanıyor. Bir tane ortak balkon var. Burada da tatlı bir manzara var ha. Yine banyosu burada Talha'nın da. O da kendi özel tuvaletine sıçıyor arkadaşlar. Burada bizim bir adet tahtamız var. Bunu diklemesine buraya asacağız. Daha asamadık. Burada da bizim planlamalarımızı vesaire konuşacağımız bir ortam daha yaratmaya çalıştık. Biz çok çalışarak, fazlasıyla toplantı yaparak bir şeyler yapıyoruz. O yüzden bu tahtalar bize çok lazım. Orada bir tane böyle kütüphanemiz var. Kitaplarımızın durduğu.
Ya biz bunu dizeceğiz diye.
İnanılmaz ötesi mükemmel bir kütüphanemiz var burada. Ve Kızıl Pati'nin odasına buyurunuz efendim.
Buyurun. Benim burada kocaman bir terasım var. Bu sadece benim terasım değil. Üçümüz aynı katta olduğumuz için Çatı ve Talha'yla. Buraya dinlenme alanı olacak. Koltuk setini söyledik, henüz gelmedi.
Piu, bura çok güzel ha.
Burada tabii ki de çiçek böceğim. Çiçek böceğim eksik.
Bunu bana biriniz yollamışsınız. Bunu kim yolladı lan?
Evet.
Bana yazsanız oğlum. İs, ismi falan yazmıyor.
Kartın üstünde.
Burada dolaplar molaplar var. Burada Kızıl'ın kocaman bir banyosu var. Onun haricinde artık odaya geçelim.
Dararam. Burası benim yayın alanım. Burada yapıyorum yayınlarımı. Yeni koltuğum bak. Dararam. X-Drive.
<laughs>
Burada da logom var. Bu arada efsane rahat. Ben mesela geçen bunda uyuyakalmışım böyle. Can buraya gösterme. Orada video fikirleri var. Çalınmasın. Burası makyaj köşem. Makyajlarımı burada yapıyorum. Tokalarım hemen burada.
Bence burayı daha fazla anlatma. Sen burayı yenileyeceksin. Arkadaşlar Kızıl buraları yenileyecek. Vlog arka planı yapar.
Burası
Belki kendi kanalında paylaşırsın. Kızıl Pati kanalına hemen abone de olmayı unutmayın. İngilizce kanal oluyor kendisi. Evin bir diğer katını göstereyim. Burası giriş katıydı. En üst kata çıkıyoruz. Orayı göstereceğim. Ondan sonra da asıl merkeze iniyoruz. Kubi balonu koş.
Burası çok sevimli bir yer. Burada gördüğünüz bir tane koltuk var mesela. Bu koltuğun ne zamandan kalma olduğunu eski izleyicilerim hatırlar. Bunu üç yıl önce de ben yine videolarımda kullanıyordum. Arka planımda kalıyordu mecburen. Bunu atmak istemedik. Bu koltuğu da böyle değerlendirmek istedik. Burada çok çok kıymetli bir köşemiz var. Kızıl bahseder belki bize.
Burası benim ve egoistimin ailelerimizden kalan şeyler. Mesela babamın ansiklopedileri, albümler var. Mesela burada eniştesinden gelen müzik aleti gibi değerli şeylerimiz var. Bizim köşemiz yani burası, özel bir köşe.
Burada bir Atatürk köşemiz var. Hatta iki tane Atatürk köşemiz var. Burada Hindistan cevizi yağı var. <laughs> Ya buralar daha oturmadı ama burada da işte Atatürk köşesi vesaire yapmaya çalıştık. Burası yatak odası, çok büyük bir yatak odası. O yüzden evdeki bütün her şeyi şu an oraya attık. Yatak odasını o yüzden gösteremeyeceğim. Burada bir balkonumuz daha var. Bu terası biliyorsunuzdur belki. Önceki videoda buralarda bir şeyler yapmıştık. Onları hala toplayamadık. Bak şurada da çelenk var hala.
Rengimi oraya mı attınız?
O çelengin de ne olduğunu bilmek istiyorsanız hemen şurada kartlarda var. Bu videodan sonra gidebilirsiniz. Kızıl'a aldığımız hediye videosunda kullanmıştık. Şimdi ananı avradını geldi mi? Geldi mi?
İşte o an.
Geldi mi? Arkadaşlar hadi benim yayın odama gidelim. Şimdi uzun zamandır hazırlanmasını beklediğimiz yayın ofisine iniyoruz arkadaşlar. İç mimarımız Oğuzhan tasarladı burayı da. Aşağıda kendisi de bekliyor zaten. Orayı inceleyeceğiz. Hadi yavaş inelim.
İyi misin? İyi misin abi? İyi misin?
Bez getir, sıçtım.
Ay kaydırak.
Oraya sıçtım, onu alın. Az önce küçük yuvarlanıyorum ama ben buradan inmeyeceğim abi. Ben ölüyordum. Ben kaydıraktan ineceğim arkadaşlar. Girişte başta atamız var. Çok çok güzel bir görüntüsü var burada da. Çok güzel bir giriş oldu bence. Şimdi siz buradan inin. Ben aşağıya kaydıraktan ineceğim. Ben az önce ölüyordum, o yüzden kaydıraktan gireceğim. Bu arada burada da korkuluklar vesaire daha yapılmadı. Ben bu videoyu yetiştirmek için erkenden çekiyorum. Burada da tabii ki her zaman olduğu gibi Red Bull'dan bir tane hatıra var. Ben yavaştan iniyorum aşağı. Hadi aşağıda görüşürüz. Allah! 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 Selamünaleyküm. Oğlum götüm kırıldı. Arkadaşlar bir göt nakli yaptırıp geliyorum. Ve alt kata geldik. Bizim mekana geldik. Gelir gelmez karşımızda burada benim çok sevdiğim dostlarımdan olan hediyelerim var. Kerem'den olan var, Direncan'dan var. Alperen'in yüz bin plaketi var. Onun haricinde burada Anlos'un bıçağı var. Anlos'un silahı da buradaydı ama sığdıramadık. Onu da çözeceğiz. Ona da selam olsun. Evrim'in çok değerli kriketi var. Burada Miranda'nın kaydıra... Neydi lan bunu? Kay kay ha kaydırak var ya, oradan gidiyor.
Kay kay.
Burada da sizden ben de buluşmalarda aldığım küçük hediyeler var. Bunu özellikle buraya koydum çünkü her zaman en değerli siz olmaya devam edeceksiniz. Bu arada sizden gelenler demişken sizden gelenler videosu çekmek istiyorum. Çünkü baktım herkes yapmış, ben hiç yapmamıştım. Bu kez de ben yapmak istiyorum. Sizin yolladığınız hediyelerle bir video yapacağım ve onları raflara Çok güzel yerlerde saklayacağım, muhafaza edeceğim ve yayın arka planı olarak da kullanacağım. Yurt içi kargo Sena İrtibat adresine Mehmet Burak Şentürk adına şu an ekranda çıktı zaten. Hediyelerinizi yollayın. Bir hafta süremiz var arkadaşlar bu video yayınlandıktan sonra. Ondan sonra sizin hediyelerinizi almayı bırakacağım. Bir hafta içinde hemen yollamanız lazım. Onları da bekliyorum. Şimdi evi gezmeye, ana mekanı gezmeye başlayalım. Evi gezerken bu odanın iç mimarı Oğuzhan'ı da davet etmek istiyorum. <laughs> Çünkü onunla beraber hazırladık. Daha doğrusu kendince bütün fikirleri yaptı, mükemmel yaptı ama çok daha değerlisi benim isteklerimi de çok çok güzel yaptı. Türkiye'de belki de dünyada olmayan şeyler yaptık bu evde.
Abi çok fena şeyler var ya. Yani ben buraya ilk geldiğimde Burak'a şey dedim hani.
Dutluk da ama. <laughs>
<laughs> Dedim hani hayalin sığmayacak şeyler söyle, biz onları indiririz. İndiremedik, hepsini yaptık.
Vallahi hepsini yaptık.
<laughs>
Az sonra göreceksiniz. Arkadaki zaten atam karşılıyordu bizi. Hemen altında merdivenlerde böyle ışıklandırmalar var. Burada arkada bir sürü oda var ama oraları yaptırmadık. Orayı göstermeyeceğim. Çok dağınık. Bütün her şeyi oraya sakladık. Ondan sonrasında burada Oğuzhan'ın bize hediyesi var. Burada benim çocukluğumun, belki birçoğunuzun doğmadığı zamanlardan oynadığımız arcade konsolumuz var. Burada depomuz var arkadaşlar. Aslında kıyafetlerimiz vesaire var. Burada takılarımız var. Daha yerleştiremedik. Merdiven altında bu şekilde kullanmış olduk. Burada Oğuzhan'ın tasarlattığı böyle ilginç şeyler var.
Burada bu bölümü böyle sembolize edecek neonları kullandık. Bayağı enerjik bir atmosfer oldu. Güzel oldu burada. Ha.
Burası çok tatlı oldu. Giriş olarak heyecanı verdik burada. Bazı videolarda ve canlı yayınlarda ufaktan gösterdiğim Oğuzhan'ın yapmayı istemediği, bunu her yerde vurgulayacağım. Ama ben bu olsun dediğim ve o evde en çok beğendiğim mekana geldik. Burası birçoğunuzun önceki vlog videolarından gördüğü yer aslında. Önceki videoda Kızıl'a hediye aldığım baterim var burada. Baterimiz var, özür dilerim. <laughs> Burada kontrbasımız var, burada gitarlarımız var, bağlamamız, elektro gitarımız vesaire birçok enstrümanımız burada. Burada yine Oğuzhan bir şov yaptı bize. Burası bizim sinirimizi, stresimizi attığımız, müzik yaptığımız çok mükemmel bir alan. Yerde Mehmet Burak Şentürk yazıyor aslında arkadaşlar. Burada Mehmet isminin tamamını yazmadık çünkü Mehmet ismi Hazreti Muhammed'den geliyor. İşte Muhammed Ali de biliyorsunuz ki adını yere yazdırmamıştı. E ben de ismimi yazdırmak istemedim. Sadece M harfini yazdırmak istedim. Şimdi burada mutfağımız var. Bu ortada ada var. Bunu çok seviyorum.
Bar taburesiyle burada takılabiliyoruz. Bizim için en önemlisi o.
Burada bizim nargilelerimiz var.
<laughs> Ya bunu göstermesene.
Seri Közgel. Bak mutfakta tek bir şey gösteririm kardeşim. Hazır mısın?
Ya.
Felaket bir şey oğlum bu. Kaydırakmış, baydırakmış, yalan yalan. Olay bu oğlum, olay bu. Şimdi eğer biz burada çekim yapacaksak, e, mutfak gözüküyor, ne yapacağız? Oğuzhan'ın ona da bir çözüm vardı. Burada aşırı değerli bir şey yaptık. Elimde bir adet kumanda var. Bu kumandaya basıyorum. İnanılmaz bir şey ya. Bak gelen resme bak şimdi.
Burada Cahit Berkay, Erkin Koray, Barış Manço, Cem Karaca, Selda Bağcan ve Ahmet Güvenç var. Hepsi inanılmaz kıymetli insanlar. Burada müzik bölümüne de böyle bir şey düşündük. Gerçekten inanılmaz. Bunu daha önce kullandın mı?
Bunu daha önce kullanmadık. Sanatçıdan özel izin alıp e, size özel şey...
Evet, Emre Kayun'du galiba değil mi? İmzası da Kayrın.
Emre Kayrın. Emre Kayrın.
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 Bence Kayun'du. Buradan Emre Bey'e çok selamlarını yolluyoruz. Çok teşekkür ederiz bu değerli eserini de bizim kullanmamıza izin verdiği için. Bu tarafı hem müzik yaptığımız zamanlarda kullanmak için yaptık arkadaşlar. Hem de vlog çekimlerini yaptığımız zamanlarda. Çünkü vloglarda kapalı alanda çekim yapmamız gerekebiliyor. O yüzden buradaki bataryayı öne çekip bu tarafı kullanmayı tercih ettik. O yüzden de bu bölümün isimlendirmesini stüdyo olarak yaptık. Ya burada gerçekten bir şov var olsa. Burada gerçekten bir şov var. Burası bir videoda bahsetmiştim. Benim o hayatta en sevdiğim oyun World of Warcraft'tı. World of Warcraft'a göre bizim uyarlanmamız var. Kızıl Pati burada, ben buradayım ve Diego'muz bir binek hayvana dönüştü uçabilen. Biz de onun üstündeyiz. Hatta burada da I love Diego yazıyor. Mükemmel bir sanat eseri var. Gerçekten bu evin ben en çok burasını seviyorum şu anda görsel olarak. Burada inanılmaz bir şey yaptım. En yukarıya kadar trendler var. Trend elliden en aşağıdan başlıyor. kırk, otuz, yirmi, on ve bir diye devam ediyor. Burada YouTuber konuklarımızı tırmandıracağız. Ellerine bir adet yüzlerine sticker'ını vereceğiz. Nereye kadar tırmanırlar?
Tamam daha gitme gitme, daha güvenlik kayışı yok.
Ne götürüyorum?
YouTuber'lar nereye kadar tırmanırsa oraya gidecekler, yüzlerine sticker. Yani şöyle göstereyim. El, mesela benim buramda sticker olduğunu düşünün. Böyle geldim, tırmandım. Böyle tırmandım. Sticker'ımı buraya yapıştırıyorum.
Aa!
İn, ben ayağımı vurdum. Böyle tırmanıyorlar, ondan sonra sticker'ını oraya bırakıyorlar. Bu arada bu sistem daha hazır değil. O yüzden en yukarıya kadar tırmanmadım. Yoksa beni biliyorsun.
Biliyorum abi sen.
En üstte bir halat inecek <laughs> arkadaşlar. O halatla tırmanacaklar güvenlik önlemi olsun diye. Ben şimdi o yüzden tırmanmadım. Burada kaydırağımız var. Ya bu, oğlum burayı evin içine nasıl yaptırdın sen ya?
Çok tehlikeli oldu.
Yalnız istiyorum dedi, yaptı. Bitti yani.
Vallahi yaptı ya. Gerçekten bunu ama takılmasında hepimiz rol oynadık.
Kafamızla taşıdık resmen ya.
En çok ben. En çok ben.
Hepimiz böyle böyle taşıyarak yaptık. Bu arada bunu da boyatacağım. Sevgili Daxil, bunu seninle boyayacağız. Bunun da güzel bir boyamasını yapacağız sprey boyayla. Yayın mekanıma hala mı geçmesem acaba?
Önce o taraf, o taraf, o
Hala mı geçmesem?
Tamam hadi hala geçmedik yayın mekanıma.
taraf.
Oğlum bunları kim söndürdü? Ya ben bu sahneden nefret ediyorum ya.
Bu da var bu.
Ben bu sahneden nefret ediyorum ya. O ne oldu ya? Hangisi onu yapıyor?
Aha.
Ha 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 evet. Işıklarımızı yaktığımıza göre bizim burada, yani aslında bu bölümü çok işte var. PlayStation bölümü, televizyon izleme bölümü, televizyon dedim YouTube izleme bölümü ya da işte Netflix, Exxen izleme bölümü. Ve asıl toplantı yaptığımız bölüm. Burada canlı yayınlarda sizlerle beraber oyunlar oynayacağız zaten PlayStation'da. Burada böyle çok güzel koltuklarımız var, televizyonumuz var, mobilyalar ledli falan. Bunun etrafına da böyle ledli ışıklar falan ayarlayacağız. Burası bayağı şekilli mekan oldu. Yine Oğuzhan'ın bize hazırladığı burada çok güzel bir masa, koltuklar ve bunların üstünde de böyle renkli neonlarımız var. Ve karşınızda yeni devasa televizyonum L G seksen altı inç NanoCell. Yani gerçekten şu an Türkiye'deki en büyük televizyona sahibim. İncecik çerçevesiyle beraber bakın böyle bir resim modu vesaire olan akıllı dört K bir ekran var karşınızda. Buradan istediğiniz gibi YouTube'a girebiliyorsunuz, Netflix'e girebiliyorsunuz, işte Blue T V. İsterseniz kendi videolarınızı, fotoğraflarınızı yükleyebiliyorsunuz. Her şekilde kullanabiliyorsunuz. Hemen mesela bir YouTube'a gireyim. Burada mesela YouTube'a girdikten sonra videolar arası bak mouse gibi ya, görüyor musun bak. Burada video arasında geçiş yapabiliyorsun. Mesela son videomu açayım. Bunun içerisinde de bin beş yüz milyon tane detay var arkadaşlar. İsterseniz burada oyun oynayacağınız zaman bütün modu değiştirebiliyorsunuz. Resim modu var mesela arkadaşlar. Burada işte canlı yapabiliyorsunuz, standart yapabiliyorsunuz, sinema modu yapabiliyorsunuz, spor modu yapabiliyorsunuz ve oyun modu yapabiliyorsunuz. Burada çünkü PlayStation beşte deli deli işler yapacağız. Ses moduna gelince burada da yine bir sürü ses modu var. Hatta ultra surround ses sistemi de var. İsterseniz buradan da girip uyuma zamanlayıcınızı ayarlayıp şurada uyuyakalabilirsiniz ki iki gündür burada uyuyorum. Yemin ediyorum buradan kalkmıyorum, burada uyuyorum. Kumandasının mikrofonu var. Yani buradaki mikrofona basıyorsun. Bana şu videoyu açar mısın güzel kardeşim diyorsun. Açıyor. Yani bu bizim ekipteki çoğu insandan büyük. Mesela Kızıl'dan büyük bir televizyon. Ya Kızıl böyle bakıyor televizyona.
Evet, benden uzun.
Size öyle anlatayım. L G çok teşekkür ederim gerçekten. Hayatımız boyunca hiçbir televizyon kullanmadık biz ama ilk defa senin sayende böyle mükemmel bir televizyonla hayatımıza devam ediyoruz. Burada Chester koltuklar var. Bana özel bir yastık yapılmış. Benim saçlarımdan esinlenilmiş. Burada bir köşemiz daha var. Burası Diego'mun köşesi. Bak tabelası var ya. Oğlumun tabelası var. Burada resmi var ve kendi mekanına oturmuş zaten Dogiş'im.
Burası Diego ve Ego'nun köşesi.
Evet, bura bizim iki... Otur lan yerine.
Aynı dinlenme koltuğunun birebiri Diego'ya yapıldı.
Evet, burada benim için kocaman hal var ama bu tabii ki her zaman benim üstümde oturmak zorunda.
Gel anne. Gel. Gel aşkım.
Ona da böyle çok güzel bir yer yapıldı.
O yüzden buraya da ben otururum.
Arkamızda da böyle Diego'nun yine çizimi var bu arada. Bu bir fotoğraf değil arkadaşlar. Fotoğraf sanıyor herkes ama o da mükemmel şekilde tatlı duruyor zaten. Bu tarafta böyle yanımda hemen şömine var. Şöminenin üzerinde benim yeni logom var. Aslında bunun da lansmanını ilk defa yapıyorum. Yeni logom ilk defa karşınızda. Burada da böyle E harfi var. Bir tane de P harfi var. Burada yeni logom var. Şömine daha tamamlanmadığı için şömineyi çok göstermiyorum. Yayınlardan bildiğiniz şu an kullandığım arka planım var. Bu arada hala masamı vesaire göstermedim. Bak sabırsızlanıyorsun biliyorum. Bekle orada.
Burada benim arka planım var. Egoist Pati kanalının yüz bin abone plaketi var burada. Ulan hey gidi be. yüz bin abone olmuştu Egoist Pati. YouTube'a daha yeni başlamıştım. Ne günler diye. Burada Egoist Pati'nin bir milyon plaketi var arkadaşlar. Sarı zaten.
Yeni zamanda zaten iki milyon oldu.
Burada da Aa iki milyon olduk biz. Evet, yeni iki milyon olduk oyun kanalımızda da. Burada da şu an izlediğiniz kanalın yüz bin plaketi var. dört yüz bin olduk. Hepinize de çok çok teşekkür ederim. Yine bu arkada motifler var. Benim için böyle güzel süslemeler var. Şimdi asıl mevzuya geliyoruz. Daha önce hiç kimsenin kullanmadığı bir teknolojiyi ilk defa burada denedik ve başardık. Bütün videonun başından beri beklediğiniz yayın bölümü burası arkadaşlar. Burada daha önce dünyada kullanılmamış bir teknolojimiz var. Oğuzhan ne yaptın lan buraya?
Ben geldim bu eve, Burak dedi ki bir şey yapalım ama masa böyle çok ilginç bir şey olsun. Dedim tamam, sen hani hayaline gelmeyecek bir şey söyle. Dedi masa dönsün.
Dönsün hem her yeri arka plan kullanalım hep. Çünkü oğlum her yeri yaptırdık. Şimdi benim her yeri göstermem lazım, anladın mı?
Döndüremiyorum.
O yüzden buna her yeri göstermemiz lazımdı. Burada inanılmaz bir teknoloji yaptı. Böyle bütün platform dönebiliyor. Bu arada kablolamaları tam düzgün yapmadık şu anda. O yüzden kablolar var ama platform bu şekilde üç yüz altmış derece dönebiliyor.
Gel gel.
Bak az önce arka planım orasıydı, şu anda burası. Arka planım kaydırak olsun.
Kaydırak. Green screen yok var mı?
<laughs> Bir gün arka planımı burası kullanıp bir gün kaydırak kullanabilirim. Mesela şu an arka planımı stüdyo tarafı kullanmak istiyorum.
Sen çok şey istiyorsun bak.
<laughs> İstiyorum. Şu an istiyorum.
Bak.
Kanka fazla şey istiyorsun ama.
İstiyorum. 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 Değiş dönelim. Oğuzhan bu sistemi tasarlarken buraya üç tane de eleman yollayacağını söyledi. Döndüreceği zaman haber vermek için.
Allah.
Ve arka planım şu anda stüdyo tarafı oldu mu?
Oldu oldu.
Olmuştur.
Olmuş gibi, olmuş gibi.
Olmuş gibi mi? Tamam. Peki bir anda canım PlayStation oynamak istedi. Canlı yayındayım. Canım PlayStation oynamak istedi. Arka planım PlayStation olsun.
<laughs>
<laughs> Mesela şu anda da PlayStation yayını yapmaya uygunum. Kamerayı buraya bırakacağım. Biz oraya geçeceğiz ve PlayStation'da yayınlar yapabileceğiz. Bu istasyon gerçekten dünyada ilk diye biliyorum. Ben hiç görmedim.
Evet.
Doğru mu?
Çünkü bunu çözerken sistemini araştırıyoruz biz normalde. Böyle bir sistem yok. Yok yani.
Ya inanılmaz bir sistem.
Bayağı acı çektik ama.
Gerçekten inanılmaz bir sistem.
<laughs>
Türkiye'de değil bu arada, dünyada yok gerçekten.
Kaydırak belki dünyada birilerinde vardır ama burada da arkadaşlar benim yeni masam var.
Bulamadım. Olabilir.
Ledli medli böyle ışıklı mışıklı bir masa tercihinde bulundu olsam buraya. Artık ışıkları çalışmıyor. <laughs> Dediğim gibi kablolamaları hala yapmadık, o yüzden sıkıntı yaşayabiliyoruz. Burada işte ekipmanlarım, ekranlarım vesaire var. Bunların hepsini biliyorsunuz zaten. Önceki ev vloglarımda göstermiştim. Bu arada niye bu kadar sık ev değiştiriyorsun diye sorular var. Artık video çekmek için ev değiştirir oldun sen diyorlar. Yalan. Gerçekten sıkıntı olmadıkça ev değiştirmemeye çalışıyorum ama bu evi artık değiştirebileceğimi düşünmüyorum. Uzunca yıllarca bu evde kirada kalacağım. Burada da elli birlik destemiz var arkadaşlar. Pişti oynayacağımız zaman bunlarla oynuyoruz. Burada evin içerisindeki ledlerin kumandaları var.
Tek at, hangisi hangisinin? Bul bir tanesini.
Tamam. Bununkini bulayım mı?
Bu.
Bence bu. Ne renk yapayım? Ya ben neyim ya?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Hepsi hepsini oluyor zaten.
Hepsi hepsinde oluyor. <laughs> Buna şaşırdım.
Oo.
Ya onu da yap o zaman.
Gel.
He.
Hiç mimar olsan göt oluyor. Bu olmuyor.
Oldu.
Aa oldu. Al oldu.
Oldu.
Are, are, balon.
Oldu. Hadi.
Balon mimar. Bu evi ışıklandıracağımız çok fazlasıyla kumandamız ve şalterimiz var zaten orada gördüğünüz gibi. Şimdi bu evi burada bırakalım artık. Bütün her şeyi neredeyse gösterdik. Şimdi sırada yeni evimiz var, taşınıyor.
Ne?
<laughs> Burada da yeni koltuğum var. X-Drive'a çok çok teşekkür ederim. İnanılmaz güzel bir koltuk yollamışlar. Burada geçiş logomuz var. Oğuzhan'ın bize tasarladığı. Teşekkür ederim Oğuzhan sana da. Renklerim mükemmel. İnanılmaz iyi bir koltuk. Bak önceki koltuğum da zaten X-Drive'dı. Burada da yine X-Drive koltuklarıyla devam ediyorum. Çok çok teşekkür ederim X-Drive'a da yolladıkları ürünler için. Açıklamalarda onların linkini koyarım. Şimdi artık bahçeye geçelim. Ama bahçenin ağzına şey yapılmış durumda. <laughs> Fazlasıyla dağınık, fazlasıyla pis. Biz yaklaşık dokuz saat onu temizlemeye çalıştık. Oradakileri takmayın. Tekrardan ustalar buraya gelecek, yeniden düzeltme, rötuşlar vesaire atılacağı için tam olarak temizleyemedik. Şimdi yavaştan bahçeye geçelim.
Geçmeyelim ne olur, çok pis ya.
Hayır hayır, o kadardan bir şey olmaz.
Çok pis.
Yabancı mısınız oğlum? Görün ne olacak. Burası da veranda arkadaşlar. Odamdan çıktığınız gibi köpüş hoş, köpüş hoş. Oğluma havlıyor köpüşleri, baksana. Oğlum sana mı havlıyorlar? Uyuma sen ona, gel.
Ne diyor oğlum o sana?
Az önce Diego'nun kavgasından dolayı bir küçük ara verdik ama burası bizim bahçeye çıkış yerimiz. Odamdan çıktığı gibi buraya geliyorum. Bu arada burada benim de mangalım var. Korpa'da teşekkür ederim. Bana mangal yolladılar. Meat and Cheese'i Mustafa abiye de çok teşekkür ederim. Kanalda hatta ekrana çıktı şu anda. Abi en yakın zamanda mangal yapacağız seninle. Burada salıncağımız var. Burada yapılmamış bir tane salıncağımız var. Buranın süslemeleri vesaire hepsi Kızıl Pati'nin kanalında. <laughs> Kızıl'ın kanalında biz bunları süsleyeceğiz. Açıklamalarda linki var zaten. Direkt ona da abone olmayı unutmayın. Şimdi burada bir havuz var. Direkt çıkar çıkmaz bir tane havuz var. Ya gerçekten temiz şu anda. İnanılmaz temiz.
Daha girmek nasip olmadı.
Hadi buyurun.
Yok.
Hadi buyurun.
Yok.
Talaya atayım.
Hadi buyurun.
Yok. Pis olmaz bak, temizlensin.
Hadi buyurun. Hadi buyurun.
Bak temizlensin, girmeden abi.
E hadi buyurun. E hadi buyurun.
Bir şey
Burada da havuz var arkadaşlar dediğim gibi ama işte kardan dolayı falan kirli kaldı, temizlenemedi. Şimdi bahçeyi ufacık da bir gezdireyim. Aslında bahçeyi çok gezdirecek de bir şey yok ama işte böyle alabildiğine bahçe işte ya. Çimen işte.
Yeşil, yeşillik, güvenlik.
Böyle çimen. Koşabildiğine çimen. O tarafa doğru da bahçe devam ediyor. Komple çimen işte. Diğer tarafa doğru gittiğimizde yine aynı şekilde evin etrafını çevreleyen bir tane daha bahçe kısmı var. Burası da bahçenin geri kalanı. Allah aşkına Diego'ya baksana, gel gel. Oğluş. Babacığım. Babacığım ne olmuş? Bu evde en çok nereyi beğendiniz? Bu tasarlanan odada en çok nereyi beğendiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Evimiz umarım hoşunuza gitmiştir. Sizleri de bu evde ağırlamayı çok istiyorum. İnşallah o da koronadan sonra olacak. Kendinize çok iyi davranın. Hediyeleri yollamayı unutmayın. Açıklamalarda adresi var. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Bay bay.